Hepiniz yeni bir kanala, yeni bir videoya, yeni bir keşfete hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox Brainrot çalma oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bir tane takipçimiz bana böyle bir dükkan verdi. Bu ne oğlum? Şu parama bak. Bak şimdi arkadaşlar, param 4,5 milyon ya. Bak. Hop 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 hop. Bak daha bitmedi ha. Daha 15 milyon oldu bak. Hop. Hop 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 hop. Gördünüz mü? 25 milyon. Arkadaşlar böyle böyle zengin olacağız herhalde. Malzemelerimizi alalım. Bu arada bu hesabı veren kardeşimize çok çok teşekkür ederim. Yani o kadar güzel bir hesap ki. Mük. Arkadaşlar siz de beğeni atıp abone olun. Yani ihtiyacım var. Arkadaşlar ihtiyacım var lütfen. Evet arkadaşlar, bu videoya kaç like gelsin? Siz kaç like gelmesini istiyorsanız o gelsin. Değil mi? Arkadaşlar bu videoya 100 like gelirse yeni bir bölüm, yeni bir keşfet geliyor. Selamünaleyküm. Peki Fopaş. O buradan buraya gelmez arkadaşlar. Evet şimdi
Bananita Dolfinita.
şöyle güzel bir efsane yok mu ya?
Boneca Ambalabu.
Hepsi mi kötü? Bu ne ya? Hepsi kötü mü?
Ta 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 sahur.
Ya hepsi kötü mü?
Trick track bada boom.
Ya 4 dakika var daha. 4 dakika benim ne işime yarayacak?
Bambini Crostini.
Allah Allah. Hadi be kardeşim. Arkadaşlar bu arada siz burada bir hızlandırma olacak. Yani burada hızlanacağız çünkü efsanevi gelene kadar.
Arkadaşlar burada hızlandırma yapamadım, kusura bakmayın.
Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, anan, aa, koş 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 koş. Evet, şimdi geldim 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 geldim.
Sigma boy. Sigma boy.
Arkadaşlar, bir efsanevi aldık. Efsanevi. Efsanevi. Hi, hi, hi. Hannan hannan. Hannan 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 hannan. Arkadaşlar evet, hadi hadi hadi, bu ne lan? Yok arkadaşlar, ben bunu almayacağım, bu çok kötü ya. Her zaman paramı çalıyor bu. Ben bu karakteri hiç sevmiyorum arkadaşlar. Ama çok hızlı geliştiriyor. O yanından seviyorum ama çok gıcığıma geliyor. Hadi bakalım. Efsane, garantili efsanevinin gelmesine bir dakika var. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar herhalde 2 Robertus. Çünkü 70 saniyeliğine kilitli oluyor. Evet, 2 Robertus. Aa, buna kambala bu ve bır bır patapine ihtiyacım varmış. Atarız arkadaşlar illa ki Robert. Robert atarız Robert. <gasps> Glorbo Fruttoli.
Glorbo Frutto.
Hadi al lan. Arkadaşlar alırdım da ben onu. Neyse hadi. Alsın garibim. Al, ne yapayım oğlum? Canının sağlığı kardeşim. Canının sağlığı kardeş. Al hepsini, al anlasın. Benim zaten öyle şeye ihtiyacım yok. Arkadaşlar çalınması iyi oldu. Efsane bir karakter aramış. Bu arada çalan adam helal olsun sana. <laughs> O zaten ben onu silecektim. İyi ki de aldım. Hadi kim geliyor? Gerçekten bu mu geliyor? Ya aga, ya yeter ya. Bu ne oğlum?
Şimpanzini bananini ne? Bananini. Ne lan? Ne oluyor oğlum? 20 tane adam dükkana geldi. Annan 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 annan. Oh!
Blueberrini Octopusini.
Allah Ekber, Allah Ekber. Son kez paraları toplayacağım. Nan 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 nan. Ah. Nan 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 nan.
Bombardiro crocodilo.
Evet.
Bombardiro crocodilo.
Arkadaşlar bunlar ne için ama? Sat kardeşim. Kardeşim satsana. Allah Allah. Dur bir dakika, şunu bir alalım. Alamıyoruz. Selamunu pikiyor. Ballerina cappuccina. Cappuccina. Ya kardeşim. Ne musunuz oğlum? Ya arkadaşlar. Ben sattım lan şunu.
Pandaccini bananini.
Ya böyle satılıyor. Arkadaşlar vallahi billahi her şeyi çaldım ya. Hayır. Hayır, ses Taylan olamaz. Evet. Satıldı.
Alın oğlum, alın alın. Alın. Tamam. Alın vallahi alın ya. Hiçbir şeye karışmayacağım. Adamın dükkanı neredeyse. Evet, şimdi neye ihtiyacımız var? Buna kambalabu. Tamam, burada kardeşim. Ve bir tane de bır bır patapin. Gel bana kambalabu.
Boneca Ambalabu.
Boneka ambalabu. Bır bır patapin nerede? Bır bır patapin nerede? Lirili larila. Arkadaşlar bır bır patapin görürseniz haber verin. Bır bır patapin nerede? Bır bır patapin nerede? Bır bır patapin nerede? Bır bır patapin. Bır bır. Patapin, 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 patapin. Bır bır patapin, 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 patapin. Bır bır patapin. Bır bır patapin neredesin? Bır balon lol.
Gorillo Watermelondrillo.
Lan. Goril Faruk. Arkadaşlar. Grip. Bır bır patapin neredesin? Arkadaşlar.
Bır bır patapin neredesin? Bır bır patapin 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 patapin. Pır pır patapin. Ya bır bır patapin. Dur. Bu burada kalsın arkadaşlar. Robert attıktan sonra onu geri alacağım. Ya bır bır. Patapin neredesin? Please bır bır patapin. Oh, geldi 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 geldi.
Brr Brr Patapim.
Bır bır patapin. Ya koya jokotirama. Ya kimiya juriman. Ya geç. Ve artık ikinci katımız var. Evet. Tırık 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 tırık. Evet. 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 Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Limoncello.
Evet, videoda bütün oyuncularımı sildim. Ve Robert attım. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Part 2 gelecek.
Bye bye.